Şimdi birlikte yedirelim, vazgeçtim. Uçak gibi yediriyorum. Çok güzel oldu bakın. Görünüyor değil mi? Harika. Saçlarımı önümden bir çekeyim. Saçlarıma gelirsem mahvolurum. Zor biraz. Zor zor. Ben maymunu ben dedim. Zor. Şöyle yapalım. Şimdi iki yerime geçtim. Birazcık buradan alalım. Aldım. Ve buralarıma sürelim. Efecan kardeşim hala zıplıyor. Başımın etini yedi. Nasıl? Müthiş. Bu, bu yırtıldı. Ve ben de böyle yapıyorum işte. Bunları bunu yapacağım. Aşko. Zor biraz. Şu yanağımı biraz süreceğim. Bir daha sürelim. Şurama olmadı. Şuralarıma, tam buralarıma olmadı. Şimdi bir daha yapacağım. Şimdi ben bunu açayım. Zordu kapanmak. Bir, bir daha yeter yani. Çocuklara göre birazcık yeter.
Babam gelsin.
Yok. Hangisini süreceğiz arkadaşlar bilmiyorum. Siz karar verin. Bunu hiç kullanmıyorum. Kötü bir şey. Şuraya koyalım.
Kullanma Efes bence.
Şu çok güzel. Şunu kullanacağım.
Hani yani. Nereye gidiyorsun sen bak gidiyorsun?
Bir yere gitmiyoruz, öyle yapıyorum.
Anne.
Sana bu video çekmiyorum ha.
Açık.
Tamam. Ben sana yapayım mı?
Ha, ben yapayım.
Parmağımı sürelim.
Ben yapacağım şimdi. Ama sonra böyle yapalım.
Çok güzel oldu. Efe çekil başımın önünden. Şimdi yeni geçiyoruz.
Oturayım. Tamam. Atlayayım.
Bitti. Ve böyle. Ve şimdi kapatalım, bitti. Bunu yerine koyalım. Eyeliner çekeceğiz birazdan. Bitti ve güzellik bu kadar.
Lambayı açtım.
Eyeliner çekeceğiz.
Nefes de makyaj yapıyor.
Göz var. Gözü yapayım mı? Bir dakika.
Neye ayağa kalktın? Beni, beni görüyorlar.